80 gün sonra yeni bir videodan herkese merhaba. Uzun bir ara oldu biliyorum. Bu arada ben de doktora çalışmalarımı, daha doğrusu doktora tezimi nihayete erdirmeye, yazım sürecini bitirmeye çalıştım. Ve geçtiğimiz ayın başında, yani Mart ayının başında hocaya teslim ettim. Ve artık bayramdan sonraki bir günde inşallah doktora tezimi jüri karşısında savunacağım. Şimdi ona hazırlanıyorum. Hem bir yandan tezin düzeltmeleri, yeni işte eksiklikler vesaireler bir şeyler ortaya çıktığında onları gidermekle uğraşıyorum. Hem de işte yavaş yavaş tezin girişi, sonuçtu, ne bileyim abstraktı, daha böyle tezin içeriği dışındaki kısımlarla uğraşıyorum. Ama artık benim için inşallah tez bitti. Yüzümün akıyla hocaya teslim etmiş oldum. Tabii dediğim gibi bir yandan da bu jüriye savunmaya hazırlanma meselesi de yine önemli bir mesele. Bununla da bu aralar meşgul oluyorum. Tabii bu arada aslında son video 80 gün önce geldi ama ondan önceki videoda 16 Kasım'da, yani ben aslında geçtiğimiz 4,5 ay boyunca video yayınlamadım. O video, yani son video bir yani ilanlarla ilgili, bu işte kadro ilanları ile ilgili, akademik kadrolarla ilgili birkaç tane ilan görünce video çekmek istedim. Yoksa aslında o dönemde video çekmek istemiyordum. Planım o değildi. O arizi bir video oldu diyelim. Acil bir video oldu diyelim. Ama onun dışında bu 4,5 aylık dönemde tezime, çalışmalarıma odaklandım. Gerçekten böyle bir zamana ihtiyacım vardı. Neredeyse hiçbir başka iş yapmadan, zaruri ihtiyaçlar dışında hiçbir şeye vakit ayırmadan odaklandığım çok verimli bir dönem geçirdim. Bundan sonraki süreçte, yani muhtemelen bayramdan sonraki süreçte tezi savunacağım. Ondan sonraki bir dönemde yaklaşık belki tezi savunduktan 1-2 ay sonra bir taşınma süreci olacak. Yaz dönemine denk gelebilir. O dönemde de belki videolar biraz azalır ama daha önceki periyotta nasıl video çekiyorsam, video yayınlıyorsam yine aynı periyotta videolar gelecek. Doktora konuşmaları, videolar olacak. Akademisyenleri, araştırmacıları davet edeceğim. Zaman zaman canlı yayınlar yapacağız. Osmanlı arşiv belgeleri okumalarını devam ettireceğim. Bu dönemde onlara da devam etmek istemedim. Çünkü dediğim gibi ya arada bir şeye böyle işte 1-2 saat zaman ayırmak bile beni çalışmalarımdan koparacak diye düşündüm. Onun için onlara da zaman ayırmadım ama yani bu önümüzdeki süreçten itibaren Osmanlı arşiv belgesi okumaları da devam edecek. Şimdi son video aslında yayınlandı ve benim için yayınladım, kapattım, benim için bitti dediğim bir videoydu. Ama o videoya hem olumlu yorumlar geldi hem de biraz eleştirdiğim, yani benim gelen yorumlara da eleştirilere de cevap verebileceğim bazı eleştiriler geldi. Öncelikle videonun altına Yorum yapan, destek veren, benim söylediklerime katılan, katkıda bulunan herkese teşekkür ederim. Bu benim meselem değilmiş demek ki. Bence zaten öyle de değildi. Herkesin de yakındığı, dert edindiği, mağduru olduğu bir meseleydi. Tabii bazı arkadaşlarım, bazı hocalarım beni fakültede ya da başka yerde gördüğünde görüşlerini paylaştı, destekledi ya da bazı noktalarda eleştirdi. Onların da hepsini dinledim. Hepsine yine hem yorum yapanlara hem de bu tip eleştirilere teşekkür ediyorum. Ama bir tipoloji olarak söylüyorum. Bu eleştiriyi getiren kişinin şahsına ya da onun tavrına vesaire söylemiyorum. Tabii herkes eleştirebilir. Kimse eleştiriden ari, uzak değildir. Şimdi bu anlamda eleştiren kişinin kendisini, şahsını işaret etmeden, kim olduğunu söylemeden bir tipoloji olarak bana yapılan bu videoya, bu videodaki söylemlere yapılan eleştirilere ufak bir cevap vermek istiyorum. Öncelikle buradaki eleştirilerin ne olduğunu parça parça söyleyerek sizlere aktarmak istiyorum. Yani bunu da yine tekrar bir polemik açmak için değil, gerçekten o tipolojiyi, o psikolojiyi belki de, yani niye eleştiriyorsun psikolojisini biraz ortaya koymak için mevzu bahis etmek istiyorum. Birincisi, çok eleştiriyorsun diyor bana. Çok eleştiriyorsun. Niye eleştiri yapıyorsun? Yani niye yapmayayım? Yani bunun kime ne zararı var? Tabii o videoda da bahsettim. İşte birilerine dokunuyorsa, tarikata, cemaate, partiye, şuna buna dokunuyorsa çok eleştiri gibi görünüyor. Zaten diyor ki aksaklıkları eleştirerek düzeltemeyeceksin. O zaman niye konuşuyorsun? İfade özgürlüğü var. Yani ben ifade özgürlüğümü kullanıyorum, konuşuyorum. Doktoramı yazmamı tavsiye ediyor, makale yazmamı tavsiye ediyor. İşte zaten benim asıl işim, yaptığım da bu. Ama bu süreçte böyle bir video hazırladım, yayınladım. Çünkü böyle bir mecram var ve ifade özgürlüğüm var diye düşünüyorum. Bu da bana işimden, yani bu çalışmayı yapmak, videoyu yayınlamak beni işimden alıkoyan, işimi unutmama sebep olan bir şey değil ki. Bu da benim aynı zamanda akademisyen olarak da akademik kadrolarla ilgili konuştum neticede. Ama arkadaş diyor ki ya işte bu yaptığın eleştiriler aslında işte kahvehane muhabbetiymiş. Bilmiyorum, yani benim kahvehane muhabbetinden haberim yok. O ortamlarda da bulunmadım. Ama neticede biliyorum ki kahvehanelerde akademik kadroları konuşmuyorlardır en azından. Bir akademisyen olarak ben konuşmayacaksam, akademik kadrolardan, burada yapılan adaletsizliklerden ben bahsetmeyeceksem kim bahsedecek? Arkadaşa göre bahsetmemek gerekiyor. İşte iyi şeylerden bahsetmem gerekiyormuş. Niye ülkedeki iyi şeylerden bahsetmiyormuşum? Aslında kötü şeyleri bahsetmek iyi değilmiş. Ya bu mantığı da anlayamadım.
İyi şeyleri anlatsam daha iyi olurmuş. Hem benim için daha iyi olurmuş, hem de izleyenler için daha iyi olurmuş. Mesela iyi olan şeylerden bahsedelim. İşte İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü Yeni Çağ Tarihi Anabilim Dalı'na bir araştırma görevlisi alındı. Kadro ilanı da normal ve doğaldı. Sınavı da normal ve doğaldı. Bunun bir haber değeri yok. Bu zaten olması gereken. Ben haberci değilim ki burada çıkayım işte efendim bugün bir kadro ilanı yapıldı, açıldı ve gayet doğal bir şekilde, normal bir şekilde kadroya bir aday kazandı diye ilan edildi. Bu benim işim değil. Benim işim buradaki öğrencilerin, yani benim aslında bu kendi menfaatim için bunu yapıyorum. Yarın bir gün haksızlığa uğradığımda haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandıra muhatap olmamak için burada ben konuşuyorum. Ya da yarın bir gün oğlumun, kızımın karşısına çıkacak, başına gelecek haksızlıklara daha şimdiden başkasının başına gelen haksızlığa da karşı gelerek yarın bir gün kendi evladımın başına geldiğinde de söz söyleyebilme hakkını elde edebilmek için konuşuyorum. Sadece kendi çocuğum için, sadece kendim için konuşmayacağım yani. Başkalarının başına gelen meselelerle ilgili de konuşmayı bir zorunluluk olarak hissediyorum. Yani bu benim karakterim de diyebilirsiniz, kişiliğim de diyebilirsiniz. Ben bunu bir zorunluluk olarak görüyorum. Üstelik akademideki bir haksızlığı, üniversitelerdeki bir haksızlığı dile getiriyorum. Herhangi bir yerdeki, işte ne bileyim, ekonomideki, çarşıdaki, pazardaki mevzuyu konuşmuyorum ki burada. Ya bundan daha doğal ne olabilir bilmiyorum. Üstelik yani kanal buna müsait, benim kimliğim müsait, mesleğim müsait. Ben öyle görüyorum. Dolayısıyla iyi şeylerden, evet iyi şeylerden bahsedebiliriz ama bütün bu tarih boyunca yazılmış işte risaleler vesaireler iyi şeylerden bahsetmek için mi yazılıyor acaba? Bütün bu tarihteki yazmalar, eserler sırf insanlar iyi şeylerden çok dertlendiği için mi yazıyorlar? Aksine iyi şeyler değil, eleştirdikleri şeyleri dile getirmek, tarihe not düşmek için bunları yazıyorlar. Ya da birilerine ulaşır ve düzeltilir diye yazıyorlar. Ya bu mantığı bile anlayamamış arkadaş ama yapılan haksızlıklardan bize ne sana ne diyor. Nasıl yani? Akademisyen olarak benim konuşmam doğru değil. Yapılan haksızlıklardan sana ne, bize ne, kim ne yapıyorsa yapsın diyor. Valla ben öyle bir dünyada yaşamıyorum. Öyle bir dünyada yaşadığımızı da düşünmüyorum. Üstelik arkadaşa göre haksızlıklar istisnaiymiş. Yani bir kadro çıktığında bunlar tamamen istisnaiymiş. Böyle kadrolar istisnaiymiş. Onun için konuşmaya değer değilmiş. Aynı fikirde değilim. Haksızlık, bir tane bile haksızlık olsa, bir kişiye bile haksızlık yapılsa, istisnai bile olsa o zaman yapma. O zaman yaptırma. O zaman karşısında dur. Yani ben kimseye niye konuşmuyorsun, niye işte korkaklık yapıyorsun, niye haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandıra muhatap oluyorsun demiyorum ki.
Ben kendim bir risk alıyorum diyelim yani. Ben konuşuyorum diye başkalarına da niye konuşmuyorsun gibi bir şey de söylemiyorum. Adaletin savunucusu, tek savunucusu sen misin de konuşuyorsun diyor. Değilim. Buyur sen de konuş. Ya da bir sürü insan da konuşuyor. Yani bütün bunları konuşuyoruz diye düzelecek, aman hemen işte zaten ben konuştum bakın ne kadar etkiliyim de demedim. O videoyu yani şimdi tekrar tekrar videoyu da söylemek doğru değil ama o videoda zaten bunu söyledim. Düzeltilecek, değişecek diye konuşmuyorum ki. Ben kendimi ifade ediyorum. Tarihe bir not bırakıyorum yani hiç değilse. Eleştirilerim entelektüel argümanlı değilmiş. Ne yapacaktım bilmiyorum. Efendim işte hırsızlığın anatomisi. Akademik kadrolardaki adaletsizliğin sosyolojik yansımaları. Böyle makaleler mi yazacağım? Ne yapacağım yani? Entelektüel olup ne yapacağım? Ya haksızlık var, adaletsizlik var. Bal gibi ortada, kabak gibi ortada bir adaletsizlik var. Buna karşı yani akademik tavır ne yapabilirim? İdareci değilim. Bir yerde bir idari görevim yok. YÖK başkanına gidip bunu söylesem öyle bir yetkim yok. Haddim de yok. Yani YÖK başkanı işte Seyfullah gelmiş buyur seni dinleyeyim demeyecek ki. Sen kimsin yani? Bir de böyle bak olaya yani ben burada bir şey ifade ediyorsam, bir söz söylüyorsam bunun işte şeyi yokmuş, entelektüel tarafı yokmuş, söylememem gerekiyormuş. Ben hani entelektüel tarafı yokken aslında bir yandan da şey diyor yani sen entelektüel bir eleştiri yapmıyorsun. Normal hani sokak ağzı gibi konuşuyorsun. Biraz önce söylediği gibi kahvehane ağzı gibi konuşuyorsun demeye getiriyor. İyi de yani eleştirinin, haksızlığa karşı durmanın sokak ağzı entelektüeli falan mı var? Entelektüel o... Neyse ya bunu anlayamadım. Anlayan varsa lütfen yorumlarda yazsın. Eğer kendisi de yorumlarda yazacaksa buyursun yazsın. Üstelik ben bütün bu videoyu çekerken de aynı hissiyata sahiptim. Şimdi aynı düşünüyorum. Gençlerin gözüne bakıyoruz. Üniversiteye gittiğimizde ya da bir yerde karşılaştığımızda öğrencilerimizin gözüne bakıyoruz. Bu adaletsizliklere karşı Seyfullah ne dedi diye belki düşünüyorlar. Bu adaletsizliklere karşı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma ne dedi diye, hocam ne dedi diye bakıyorlar belki de. Ben eskiden öyle bakıyordum. Kendim öğrenciyken öyle bakıyordum. Bu adaletsizliklere hocalar ne diyor? Acaba karşı çıkıyorlar mı yoksa ses çıkarmıyorlar mı diye düşünüyordum. Ben niye aynı sessizliğe bürüneyim? Niye hiçbir şeyi görmemişim, duymamışım, haberim yokmuş gibi davranayım? Ha düzeltemeyeceğim. Ya düzeltemeyeceksem evet düzeltemeyeceğim. Elimde bir imkan var. YouTube kanalım var. İşte bir mikrofon var, kamera var. Ben konuşuyorum. Yani dediğim gibi ben diyor muyum sana sen niye konuşmuyorsun? Demiyorum. O zaman en azından niye konuşuyorsun diye bir eleştiri olmaz. Bunu kabul etmiyorum. Şimdi bu dedim ya, bu tipolojiye sahipler ya da bir psikolojiye sahipler. Hayatında konfor alanını Konfor alanını hiç bozmamış, o alanın dışına çıkmamış insanlar bunlar. Sürekli itaat öğrenmiş, insanlara da sürekli itaati öğreten insanlar. Aman itaat et. Hoca efendinin, hocamızın, işte büyüğümüzün bir bildiği vardır. Ya yok. Ben böyle bir itaati kabul etmiyorum. Böyle hiç zaten hayatım boyunca da böyle bir itaat kültürüyle yetişmedim. Kendisi işte o itaat kültürünün içinden geldiği için tabii. Yani onu da çok böyle kişisel olarak söylemek istemiyorum ama tipoloji. Yani o kültürden gelen insanlar sürekli böyle işte hocam, sürekli ne bileyim tarikatlardan, dinlerden vesairelerden beslenen ve sürekli itaat etmeyi ve vakti gelince de itaat kendinden altındaki insanlara da itaat et demeyi öğreten insanlar. Ben ona karşıyım. Kimse kimseye itaat etmesin. Herkes adaletli olsun. Herkes bulunduğu konumda adaleti savunsun. İfade özgürlüğünü savunsun, ifade etsin, eleştirsin. Her şeyden önce eleştirsin. Niye ben başkasına aklımı veriyorum? Niye ben başkasına itaatimi, bağlılığımı veriyorum ki? Kimseye vermiyorum itaatimi de, bağlılığımı da. Fikrimi de vermiyorum. Beynimi de vermiyorum. Ben düşünebilen bir insan olduğumu. Ya bunu diyen bir de akademisyen ya. Bunu diyen bir de akademisyen. Ha bana da şöyle bir şey söylüyor. İşte sen akademisyensin. Üniversiteye niye sabah 8'de gitmeyip, yani sabah 8'de gitmem lazımmış, akşam 5'te çıkmam lazımmış. Ya bu memur kafası tamamen. Akademisyen kafası değil ki. İşte ben niye sabah 8, akşam 5 mesaisine uymuyormuşum? İstanbul Üniversitesi'nde de birçok üniversitede de akademisyenlerin böyle bir mesai kavramı olmadığının ya aslında haberi var, biliyor. Ama kendisi o düzende gidip geldiği için memur kafasına çok alışmış. Halbuki akademisyen hem üniversitede öğrencilere karşı, idareye karşı görevlerini yaptığı müddetçe akademisyenin 24 saati kütüphanede, arşivde, çalıştığı mekan her neresiyse, mesela evindeki odasında bu çalışmayı yapmakla mükelleftir. Öğrenci ona ulaşmak istediğinde kanallarını açık tutmak zorundadır. Ben bu 4,5 aylık dönemde öğrencilerle ilgili bir mesele olduğunda da, idari bir mesele olduğunda da, akademik bir mesele olduğunda da hiçbir zaman kendimi kapatmadım. Evet, Allah razı olsun arkadaşlar benim açıklarımı kapatmaya, yani işte bana vakit açmaya çalıştılar. Mesai arkadaşlarım bu konuda çok yardımcı oldular. Ama bu tamamen o işte doktora tezinin yoğun döneminde akademisyenin bir mesai arkadaşının mesai arkadaşına, akademisyenin bir başka akademisyene gösterdiği kolaylık. Bu kimsenin kul hakkına girmek, üniversitedeki öğrencilerin kul hakkına girmek ya da benim kazandığım maaşa, paraya halel getirecek bir şey değil ki.
Burada ben devletten bana ödenen maaşa da zerre bir şey bulaştırmadım, kul hakkı bulaştırmadım. Öyle düşünüyorum. Eğer bilmiyorum yani siz de fikirlerinizi yazın. Böyle düşünüyorsanız mesela benim öğrencilerimden, ya benim öğrencim yok da şahsen, hani fakültedeki öğrencilerden bana karşı böyle hocam sana ulaşmaya çalıştım da ulaşamadım, sana hakkımı helal etmiyorum diyen varsa buyursun açıkça yazsın. Kim olduğunu ben de bileyim. Eğer böyle bir şey varsa ben de bir kul hakkı varsa aramızda, ben birisinin kul hakkına girmişsem onu da ödemeye hazırım. Bu konuda bir eleştiri varsa buna çok açığım dediğim gibi. Ama biz akademisyenler olarak memur değiliz, idari personel değiliz. Bizim yani Türkiye'deki, dünyadaki de akademisyen yapısı böyle değil. Kendisi buna çok alıştığı için beni bu konuda eleştirdi. Çok da beni üzen taraf da bu oldu yani. Sanki ben kul hakkına giriyormuşum gibi. Neyse uzatmayalım. Yani ben akademisyen olarak da, araştırmacı olarak da, bir doktor öğrencisi olarak da yükümlülüklerimi yerine getirdim ve bu dönemde çalışmalarımı bütün dönemde olduğu gibi, yani doktora tezimin başından itibaren olduğu gibi hakkıyla yapmaya çalıştım. Hiç kimsenin kul hakkına da girmedim. Kendi çalışmalarıma da bu titizlikle dikkat ettim. Bunu özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Eleştirebiliriz. Her şeyi eleştirebiliriz. Hayatımızdaki her şeyde bir eleştiri, bir haksızlık gördüğümüzde konuşabiliriz. Kimseye niye konuşuyorsun diye bir eleştiri getirilemez arkadaşım. Sen niye konuşuyorsun diye bir eleştiri olmaz. Varsa benim söylediğim bütün bu işte geçmiş videoyu kastediyorum. Videonun içinde haksız söylediğim bir şey varsa buyur de. Ya sen haksız söylüyorsun işte aslında o kadro zaten öyle öyle çıkması lazımdı de. Bunu da diyemiyor zaten. Neyse hasılı aslında bu bir hem tekrar kanala dönüş videosu oldu. Hem son videoya gelen eleştirilere cevap videosu oldu. Ama bundan sonra hiç geri adım atmadan, hiç bildiğimizden şaşmadan, kimseye haksızlık yapmadan, haksızlığa uğramadan, haksızlığa sessiz kalmadan bir görürsek tekrar yani devam edeceğim. Bu benim kişiliğim, bu benim ekranım. Buradan benim konuşmamı hiçbir şekilde efendim sindirmeye çalışarak kimse engelleyemez. Neyse video çok uzun oldu. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.